Öyledir Abdülhakim, Bismillahirrahmanirrahim. Nasihat öyledir ki alana ya da tutulana Allah Azze Celle Celle tarafından ikramdır. Şu şöyledir yani. Şimdi insan benlikte olduğu için mutmain olduğunu zannedebilir. İnanabilir. Dile vurmadıktan sonra sıkıntı yok. Ama nasihatle Allah Celle Celaluhu hatırlatır. Çünkü bir çocuk gibidir. Aklı selim değildir. Şimdi aklı selim olmayınca peki aklın ne kadar katmanları vardır? Çocuk gibidir. Şimdi bu şekilde ne oluyor? Bak gözetim altında oluyorsun, değil mi? Ve hatta yaptığın zaman ne olur? Ebeveyn ne yapar? Evladım yapma böyle olmaz diyor, değil mi? İşte nasihat de böyle ortamları Allah yaratıyor ki nasihatle kişiyi ne yapıyor? Kontrol altında tutturuyor. Mürşidin tasavvufetiyle bunlar yaşanıyor. Gördün hikmeti. Yani öteki türlü insan niye diyoruz biz yaklaşın, gidin sorun, gelin sorun, muhabbeti kovalayın Allah için, nasihati kovalayın Allah için. Çünkü nasihate bağlansan zaten sen bir hata yaptığın zaman nasihat sana uyarıcı olacak. Yani neden? Bir daha söylüyorum. Aklı selimler, mutmain insanlar. Mulime insan da ilhamlı olduğu için onu da katacak. Diğer türlü insanın muhakkak ebeveyn nasıl çocuğa lazımsa tasavvufta da mürşidin ervahı lazım. Çünkü niye? Sofi zaten kendini kamil zannettiği için, kalbinin çalıştığına inandığı için dış almıyor. Yani bir şey okusa nefis, ibadet ediyor, nefsi güçleniyor. Tek alabileceği şey bu. Bunları bilmesi lazım insanın. Bak ne gördün mü? İnsan ne oluyor? Gözetim altındasın. Şimdi buradasın. Ben de buradayım. Mürşidin tasavvufiyetindeyiz. Ne oldu? Gözetim altındasın. Bir şey yaptığın zaman hop bak kardeş öyle yapıyorsun ama bak bu nefistir. Hakikati budur. Senin böyle yapman lazım. Şimdi Rabbinden tövbe et. Değil mi? Ne oldu? Sen ne yapıyorsun orada? Evet. Doğru, tövbe ne diyor? Şimdi çıkar sil buraları. Nasihattan dışarı çık. Sana nasihat eden ancak şeytan olur. Çünkü neden? Cahilin de nasihatçısı şeytandır. Cahilin de uyarıcısı şaka gibi ama şeytandır. Yani şaka gibi oynuyor. Çünkü cahilsen maskarasın. Ama şimdi cahilsen maskarasını esfelin ve emmare alabilir mi? Asla alamaz. Asla katen. Neden? Ya esfelin emmare bu adam. Yani mutmain olduğuna, Murat kulu olduğuna inanmış bu adam. Nasıl alacak? Söyle bakayım. Alamaz. Ama burada kaldığı zaman da ne maskara olduğunu insan görebiliyor.
Gerçekten maskara olduğunu ancak böyle görebilirsin. Başka türlü insan göremez. Gözüyle yaşar, kulağıyla işitir. Varlık iddiasında olduğu için, sanan da insan olduğu için maalesef durum bu. Durum bu. Allah muhafaza etsin. Gördün mü? Bu da hikmet, hep hikmet, hep hikmet. Hikmet nasihatı cezbeder. Nasihat da insana gelir. Hakla batını gayet güzel ayıklarlar. Biz de seyrederiz, tarafımızı seçeriz. Seç tarafını demişler. Benimle misin İskoçyalı demişler bir kere bunu. Bunu demişler. Yapamayız bir şey. Hadi İskoçyalı olma, İrlandalı ol. İngiliz olma ya. Uzun ayaklı olma ya. Olma şu İngiliz'e olma. Sevgili Emmare kardeşim. Şu uzun bacaklı İngiliz olmayın. İrlandalı olun, İskoçyalı olun. Önde giden olun ama bu İngiliz olmayın. Uzun bacaklı olmayın. Kurtaramazlar, kurtaramazlar.
Abi bunlar orada.